Türkiye'de ürettiğin ürünleri tüm dünyaya satmak ister misin? Videoyu sonuna kadar izle çünkü bu video sonunda öğrenmiş olduğun taktikle gerçekten sekiz yüz pound nasıl kazanılacağını ve gösterdiğim ürünü kendi dükkanından eBay dükkanı listelediğinde satışları nasıl geldiğine inanamayacaksın. Herkese selam arkadaşlar. Sizler için geliştirmiş olduğumuz bu özel taktik ve stratejiyi şimdi kendi dükkanlarınıza uygulama zamanı. Şimdi arkanıza yaslanın, adım adım gösterdiğim şeyleri doğru bir şekilde inceleyerek ve yaparak sizler bu sistemi nasıl geliştirebilirsiniz onları göstereceğim. İlk önce yapacağımız sistem dropshipping. Sizler için bir tane ürün buldum arkadaşlar. Amazon T R'de satılıyor. Bu arada unutmayın, bu ürün Vero ürünü arkadaşlar. Sizler bunun gibi ürünler bulabilirsiniz. Bunun farklı markaları ve modelleri var çünkü. Bu bulmuş olduğum ürün şu an Türkiye'de üç nokta iki yüz doksan T L'ye Amazon nokta com nokta T R'de satılıyor. Aynısı Trendyol'da da var. Şimdi ben bu ürünü eBay'de satmak istiyorum. Fakat aynı ürünü gelip eBay'de bulduğumda burada bir bin pound bin yüz yirmi iki gibi küsuratta yirmi iki tane satmış ve elinde sadece bir tane kalmış arkadaşlar. Şimdi aradaki fark aşağı yukarı fee'ler ve her şey çıktıktan sonra sekiz yüz pound, yani bir satıştan sekiz yüz pound kazanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Sizlere adım adım göstereceğim. İlk önce bulmuş olduğum bu ürünü arkadaşlar gelip burada Copy to eBay butonuna basacağım. Bunun için Turkolister adlı yazılıma kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yazılıma sahip olduktan sonra yapmanız gereken ilk şey burada hesabınıza giriş yapacaksınız ve burada çıkan butona Copy to eBay butonuna basacaksınız. İkinci aşama, ürünün bu sayfasına geleceksiniz. Aynı ürünü bulduk. Şimdi ben bu ürünü eBay sanki bende varmış gibi listeleyeceğim. Listelendiği zaman da bu ürünü Türkiye'den İngiltere'deki müşterime göndereceğim. Nasıl işlemler gerçekleşiyor? Saniyeler içerisinde Amazon'un, Shopify'in aksine hiçbir şey yapmadan milyonlarca insanın göz önünde bu ürünü satacağım. Hazırsanız başlayalım. Hemen aşağı iniyorum. Sol alt köşede Sell it yourself, yani kendi ürününü sat diye bir ibare var. Buna tıkladıktan sonra karşıma bu böyle bir sayfa çıkıyor. Böyle bir sayfa çıktıktan sonra hemen sol üst köşede Post Data diye bir buton var. Bu butona basıyorum ve yaklaşık otuz saniye gibi kısa bir süre içerisinde ürünün fiyatı, açıklaması ve diğer bütün her şeyi başlığıyla beraber geliyor. Tek yapmanız gereken, ne kadar satmak istiyorsanız bu ürünü arkadaşlar satış fiyatını değiştirmeniz lazım. Ben buradaki senaryoda bin yüz on bir pound'a satacağım ve ürünün kuantitesini de bir yapacağım ki yine ürün sanki son olarak stokta dursun ki insanlar acele edip hemen bu ürünü alsın. Ama benim size tavsiyem, eğer hesabınız eski ise bunu iki üç de yapabilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Offer kabul etmiyorum. Başka şey kabul etmiyorum. Shipping profile ve diğer şeylerini ayarlamıyorum. İsterseniz ürününüze reklam çıkabilirsiniz. Burada genelde üç ile dokuz yüzdelik oranıyla yapabileceksiniz.
Ve preview dedikten sonra dadam, ürün karşınızda. Şimdi bu ürün satıldı. Bu ürünü Türkiye'den nasıl göndereceksiniz? Bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Arkadaşlar bunu farklı farklı şekilde yapabilirsiniz. Türkiye'den nasıl İngiltere'ye göndereceğiniz hakkında ben eğitim içerisinde çokça video anlattım ama süreç çok basit. U P S ya da U S P S ya da D H L ile bu ürünü yaklaşık otuz ile elli pound gibi bir kısa ufak, ufak bir fiyata ertesi gün kargoyla İngiltere'ye gönderebilirsiniz. Fakat dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ürünlerin takip lokasyonu. Ne demek bu? Siz ürünlerinizi çıkardığınız zaman arkadaşlar çıkış yerini insanların görmemesi gerekiyor. eBay'in de görmemesi gerekiyor. Çünkü Amazon'dan almış olduğunuz kargo takip numarasını ne yazık ki sistemde koyamayacaksınız. O yüzden Blue Care Express sisteminde Tracker Face'te kullanarak kargo numaranızı müşterinin ürünün nerede olduğunu detaylı bir şekilde görmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için detaylı bilgi ben zaten internet sayfasında yüzlerce kez paylaştım. Buradan bakabilirsiniz. Hatta çalıştığınız başka toptancılar ya da kargo firmaları varsa da bunlarla çalışabiliriz. Diyelim ki buradaki senaryoda siz Türkiye'den değil de AliExpress'ten göndermeyi seçtiniz. Yine aynı senaryo arkadaşlar. AliExpress'e geliyorum. Varsayalım ben bu ürünü listelemek istiyorum. İster eBay'de, ister Etsy'de ya da Facebook Marketplace'te. Diyelim ki bu sefer bu ürünü de ben Facebook Marketplace'te satmak istiyorum. eBay'de değil. Buraya geliyorum, bir butona basıyorum ve saniyeler içerisinde yine aynı şekilde arkadaşlar Facebook Marketplace'te bu ürünü listeleyebiliyorum. Tek yapmam gereken Post Data'ya basarak bu ürünü hesabıma yüklenmesini sağlamak. Tek yapmamız gereken ürün fotoğrafları, açıklamaları ve diğer bilgileri buraya geldi arkadaşlar. Süreç bu kadar basitti ve bundan sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Gelelim. Ben Etsy'de üreticiyim ve Türkiye'deki Etsy'de ürünlerimi satıyorum ve bu ürünlerimi eBay'de de satmak istiyorum, yurt dışında da satmak istiyorum. Türkiye'de üreticiyiz, çanta üreticisiyiz ve bunu nasıl tüm dünyaya pazarlayabiliriz? Ya da havlumu satıyorum ya da arka tarafta sabunumu satıyorum. Ürettiğiniz bir şey varsa bunu nasıl yapacaksınız? Aynı şekilde arkadaşlar nerede satmak istiyorsanız, diyelim ki Etsy'de satmak istiyorsunuz, eBay'de satmak istiyorsunuz. Copy to eBay butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ki aynı şekilde eBay'deki ürününüzü de Etsy'ye de yükleyebilirsiniz. Onun için de hemen buraya geliyorsunuz. Shop Manager bölümüne arkadaşlar Add Listing bölümüne gelmeniz gerekiyor. Add Listing bölümünde şurada Listing bölümü var. Listing bölümüne geldikten sonra arkadaşlar Add Listing bölümü var. Burada ürününüzü listelemek için tıklamanız gerekiyor. Bu süreci ben şu an geçiyorum. Burada arkadaşlar ürününüzü listeleyeceğiniz zaman sadece bir tuşa basıyorsunuz ve saniyeler içerisinde ürününüz hemen karşınıza çıkıyor. Fotoğraflarıyla, açıklamalarıyla. Bu ürünler AliExpress'te de satılıyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu kadar basit ve bu kadar kolaydı. Artık ürünlerinizi tüm dünyaya Turko Lister'la, Turko Lister. Yani sizsiniz arkadaşlar. Tüm dünyayı listeleyebilirsiniz.
Ve son olarak ürünlerinizi bizlere de göndererek arkadaşlar İngiltere'deki depomuzda satışa çıkarmanızı sağlayabiliriz. Son olarak Akın Baba yani Turkolister yazılımını kullanan kullanıcılara özel olacak şekilde ürünlerinizi burada toptancı olarak paylaşabiliriz. Eğer eBay, Etsy dükkanlarınız varsa biz buraya ekleyebiliriz ve diğer dropshipping yapan satıcılar sizin ürünlerinizi sizin dükkanınızda sanki kendileriymiş gibi satarak hem size kazandırıp hem de kendileri kazanabilirler. Bunun için bana Instagram Okyanusu Akın Yılmaz'dan ulaştığınıza emin olun dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Dediğim gibi unutmayın, bu ürün nasıl burada üç bin liraya satılıyor ve İngiltere'de nasıl bu fiyatlara satılıyor. Bunları kaçırmamanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle yüzlerce ürün var. Profilimdeki linkten de ücretsiz olarak bu ürünlere ulaşabilirsiniz dedikten sonra bir sonraki yayında şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.